Hepinize mi olmadı ya? Herkese mi olmadı ya? Hoş geldiniz TV'ciler. Bugün sizlerle beraber Project Legends'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar geçen sefer şuradaki save tuşuna basıp oyundan çıkmamışım. Direkt oyundan çıkmışım ve dolayısıyla kaydetmemiş. Ben de oyuna yeniden başladım. Ben farklı bir karakter seçtim ve iki tane daha Pokemon yakaladım. Sonra eski yaptıklarımızı zaten tekrar yaptım. Ama bilmiyorum, sanki birkaç şeyden daha fazla almışım gibi geldi. Ama hiç sıkıntı yok. Evet, şimdi yolculuğumuz devam eder. Şimdiki. Bu arada 6 tane beğeni gelmiş. Çok mutlu oldum ve izlemiş de 6 kişi de. Hani çok mutlu oldum beni izlediğiniz için. Yani eğer sevdiyseniz daha çok gelecektir. Arkadaşlar neden tekrar Litten'ı seçmediniz diyebilirsiniz. Arkadaşlar Litten'ı seçmedim çünkü şimdi bu karşıma çıktı, bu Pokemon. Ben de bir şey hatırladım. Bir tane şeyden, bizim Pokemon Sun and Moon'dan bir şey hatırladım. Profesör Kukui'nin şeyi vardı. Bir tane karakteri vardı. O benim çok hoşuma gitmişti. İşte bu yani Pokemon'u, bu da o Pokemon işte. Bir kez daha evrim geçirirse o Pokemon olacak. Ve çok güçlü. Son evriminde hem çelik hem de su türü oluyor. Hem de uçan tür diyebiliyorum. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bazı yerleri hızlandırabilirim. Söyleyeyim. Yani çünkü uzun süren yerler olabilir veya maçlar. Oraları hızlandırıyorum. Onu da belirtmiş olayım. İtmenlerden daha çok kaçmaya çalışıyorum. Çünkü onlar beni engelliyor. Yok, oradan geçemem zaten.
Ama şansımı denemeliyim. Ha, geçtim. Tamam, bu yeri önceki oyundan hatırlıyorum. Arkadaşlar şu yere girince kötü şeyler yaşanacak. Orayı geçerken orayı hızlandıracağım. Zaten konuşmalarım anlaşılmasa da arkadaşlar boş verin çünkü zaten önemli şeyler konuşmayacağım. Sürekli burada her ilerlediğimizde Pokemon çıkıyor arkadaşlar. Bakın çıktı. Evet, buradan itibaren hızlandırıyorum.
Öf, Geodude, boş ver. Umurumda değil. İleride taş türlerine pek meraklı değilim ama 12'lere meraklıyım. Aa, çıkışı az kaldı. Al işte. Arkadaşlar burayı niye hızlandırmadım şimdi? Çünkü gerek yoktu, bu sefer kısa geçtim. Eskiden
Önde daha çok baya baya fazla böyle şey çıkıyordu. Pokemon. Ve geçemiyordum yani resmen. O yüzden ama bu sefer onu daha kolaylaştırmışlar. Evet. İşte burası da su spor salonu. Arkadaşlar bunu da yendikten sonra diğer spor salonuna gideceğim ve orayı da bir sonraki bölümde yeneceğim. Onu belirteyim. Şimdi ya illa ki bununla kapışmak mı zorundayım ya? Zaten ezik.
Hadi bakalım elinden geleni yap. Oh, dur dur, gerek kalmadı. Elinden geleni yapmana gerek kalmadı. Sen elinden geleni yaptın. Merak etme. Az kalsın beni yeniyordun. Ye. Oo, çok güzel. Pikachu bir şeyler öğreniyor. Çok mutlu oldum. Evet, bir Starlyu'su var, sonra da Starmine'ı var. Diğer oyundan biliyorum çünkü diğer oyunda biri hariç tüm hepsini yendim. O sonuncusunda da son Pokemon'u yenemedim ama son Pokemon'un canı da acayip az kalmıştı yani. Bu oyunda bayağı
İyiyim. Ama hani çok iyiydim çünkü ben sürekli ya adamlar böyle bana güzel petler, bana güzel Pokemon'lar atmış ya da ben kodları girerek 80 levellik falan kazanmışım. Ama artık yani kodlara girmeyeceğim, doğru düzgün oynayacağım.
Zaten oynuyorum da kodları girmedim. Mesela ben istersem şu anda kodları girebilirim ama yani girmiyorum. Pikachu'yu evrimleştirme niyetindeyim. Çünkü Raichu Pikachu'dan bence daha iyi. Daha güçlü gibime geliyor. Benim düşüncem böyle. Aha, ben burada bir tane Meowth yakalamıştım. Bakayım belki şansıma güzel şeyler çıkar. Ya da hiçbir şey çıkmaz. Tamam. Ha, yine Meowth. Boş verin. Boş verin. Meowth yakalamaya değmez. Bakın. Burayı geçemiyoruz. Allah Allah. Ama gidiş buradan. Şöyle de görebilirsiniz. Allah Allah, ama geçemedik. Çünkü bu bir şaşırtmaca ve buradan geçiyoruz. Bakın orası kapalı yer gördüğünüz gibi. Ben buradakileri direkt atlatacağım. Ha, Pidgey. Ben de bunun evrimleşmişi var zaten. Spearow. Allah Allah. Ben onu nasıl atlatıyordum ya? Magnemite. Yok artık. Hemen hemen bir tane Great Ball atalım. Eğer kaçarsa o kaçtı. Bir daha atacağım. Ama tek atarım ya ben buna. O zaman bir tane Repeat Ball atalım. Yani bu da Great Ball. Tekrardan yani. Önceki attığınızın aynısını atıyor. Tamam. Magnemite yakaladım. O benim için çok önemli. Ya illa ki bundan kapışmak zorunda mıyım ya? İşte eğitmenleri atlatmak kolay değil. Ben zar zor atlatıyorum.
Ya arkadaşlar ben adamları gördüm. Birçoğu adam böyle çok gelişmiştir. Acayip çok gelişmiş diye görüyorum. Kutularını böyle bir açıyorlar. Tüm kutular böyle sonuna kadar dolu. Acayip çok şey var. Ne unutsun? Mesela şunu unutsun. Çünkü test saldırı önemli. Şimdi abi ben de bir sürü böyle Pokemon'u, her Pokemon'dan en az birer tane yakalamak istiyorum. Yakalayınca da yani şey olacak. Eğer her Pokemon'dan yakalarsam bence çok güzel duracak. Adamlarla trade'e girerim falan. Ve bunu bir seri halime, iyice bir seri haline getirmemi istiyorsanız bol bol like atın. Aynen öyle yapın işte. Ve arkadaşlar burada da bizim şu an bu videonun sonuncu, durun arkadaşlar. Acaba sonuncu olsa mı? Yok. Daha video bitmemeli çünkü daha az vakit geçmiş. Arkadaşlar vallahi ben buradan geçip gitmiştim. Bunun elektrik türü şey olduğunu bile anlamamıştım. Geçip cidden diyorum gitmiştim ya. Ama YouTube'dan baktım. Çünkü bende eksik rozetler vardı. Baktım ve buymuş. Bura bir şeymiş. Spor salonu. <laughs> Direkt atlatırım. Direkt. Başkandan şöyle kapışayım hemen. Evet, o zaman bu son olsun. Ve sonra videomuzun sonuna gelelim.
Hatta tek. Hayda çok işlemedi. Bubble Beam. İşledi evet. Arkadaşlar tüm şeyleri yenince, yani bütün ama bütün şeyleri yenince spor salonu liderlerini ayrıcalıktan bir video yapacağım ve size, ben de bunun evrimleşmemişi var. Size tüm spor salonlarının yerini göstereceğim. Hiç merak etmeyin ama ben unuturum tüm videolara sırayla bakmak istemiyorum diyorsanız ben bunu halledeceğim zaten. Kodları isteyenler için ayrı bir zaman kodları yazacağım ama kesinlikle o kodlardan çıkan Pokemon'ları kullanmayacağım, onu söyleyeyim. Şimdi benim hoşuma gitmeyen ne var? Boş ver, Drill Peck daha iyi. Evet.
Evet hadi. Geçebiliyor muyuz?
Raichu gönderdi. İşte Pikachu'm buna evrimleşecek. Icy Wind. Ölüyordu. Pokemon'umu öldürüyordu. Sen bittin oğlum. Drill Peck. <gasps> Bitmedi. Hayır. Magnemite. Switch. Şimdi bu da elektrik türü, o yüzden buna... Hayır, normal tür vuracaktım. İşlemedi bile yani. Yıldırım oku kullandım. Bir işe yaramadı. Abi bu da elektrik türüydü, o yüzden olmadı bence. Hadi Spearow. Peck. O Ice Punch nasıl kullandı? Abi dur bir dakika ya. O Ice Punch nasıl kullanabiliyor ya? Abi yok artık. Buna yenildim. Abi sen ciddi olamazsın ya. Daha çok Pokemon yakalayacağım. Görürsünüz siz. Abi onu yenmeliyim ya. Evet arkadaşlar, bazı yerlerini hızlandırabilirim dedim ama görünüşe göre hızlandırmayacağım. Yani hızlandırmadım. Bakın burayı daha yapmamışlar. Arkadaşlar. Daha 9. Daha 9. şey olmamış. Dur bir dakika. Dur rozetlere bir gelelim. Daha kaç rozet var? Daha 8 rozet var. Arkadaşlar. Bunlar daha 9. rozeti yapmamışlar ki. Şuradan bakalım ne çıkacak. Belki işime yarayacak bir şey çıkar da. Boş ver. Geç.
Geç. Hadi bir efsane Pokemon gelsin ya. Gelirse direkt Ultra Ball'ları, gerekirse tüm Ultra Ball'ları gerekeceğini sanmıyorum. Harcarım ya. Abi yine efsane değil. Efsane Pokemon izliyorum. Ver. Aa, Drowzee çıktı. Yok artık. Switch. Spearow. Spearow'u gönderdim. Çünkü tek atmak istemiyorum. Pek. Bittin sen. Evet, yakaladım. Tamam, Drowzee işime çok yarayabilir. Ben niye bunu arkası dönük sandım ya? Şimdi 2 saat bir de bundan savaşacağım. Ay, ay. Arkadaşlar şu salon liderini ben bir spor salonu liderini bir yeneyim arkadaşlar. Sonra gerisini hızlandıracağım çünkü çok uzun bir yer var. O yeri geçtikten sonra hızlandırmayı bitireceğim ve videomuz da orada bitecek. Hadi. Evet. İşte bu. Ka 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 ka. Ay işte bu. Ya ben Eevee yakalamak istiyorum ya. Eevee gelsin, Eevee gelsin, Eevee gelsin.
Al yine Drowzee. Bende zaten Drowzee var. Boş ver. Eevee gelsin, Eevee gelsin, Eevee gelsin. Efsane Pokemon, efsane Pokemon. Yo, gelmedi. Snorlax! İşte bundan yenerim. Bundan onu çiğ çiğ yerim.
Bittin sen Snorlax, seni de yakalayacağım. Kaçtı. Rapid Ball. Yine kaçtı. Abi uyku kullandı kendine. Abi yine kaçtı. Bak bunu yapmayacaktın. Bubble Beam. Bubble Beam. Surf. Evet, uykunun bir kötü yanı var. Uzun bir süre uyuyor. Hamle yapamıyor. Ama canı fulluyor. Abi nasıl kaçtı? Seni öldürmek istemiyorum, yapma şunu. Abi canını fulledi. Bittin sen.
Ölme! Hayır! Neden? Aa, fazla kaçırdım. Ama bir türlü de yakalanmadı ya. Gıcık oldum. Evet. Ay ay ay. Abi ya tek istediğim şey onu yakalamaktı. Abi efsane Pokemon istiyorum ya. Abi Sandshrew ben ne yapayım? Bana onu yenebileceğim güzel bir Pokemon lazım. Ya da Eevee. Eevee'yi çok istiyorum ya. Eevee cidden bir sürü şey evrimleştirilebiliyor. Yani istediğin türü evrimleştir. Ki ben ateş türün ben karanlık türü evrimleştirmeyi düşünüyorum. Ya da kendisi evrimleşiyor galiba. Tam olarak bilmiyorum ama evrim taşları da çok işe yarıyor.
Ver şu efsane Pokemon'u ya. Sen ciddi olamazsın. Abi uzaydan gelen bir Pokemon ya bu. Tekte yakaladım ama. Tamam, hiç gerek yok. Ben şu an onu yendim bile yani. Çünkü uzaydan gelen bir Pokemon'um var şu an. Elimde uzaydan gelen Pokemon var. Alo. Woohoo. Şu an hayatımın şokunu yaşadım. Ama ayrı bir daha yaşayamadım. Hiç komik değildi bence. O zaman niye gül? Her neyse. Ama bakın. Abi cidden harika bir şey ya bu. Uzaydan geliyor. Zehir türü. Green and yellow. Moves. Tickle, Switchers. Abi cidden bu kadar kötü özelliklerim var şu an. Ben buna öyle bir özellikleri açacağım ki. İyi ya. Bayağı iyi aslında. Hiç fena değil. Bence. Hadi yeneyim, yenerim, yenelim. Ya hay. Ya Allah bismillah. Hadi. Bu sefer yeniyoruz. Bu sefer yeniyoruz. Bu arada video 25 dakika olmuş. Tamam, bunu yendikten sonra arkadaşlar videomuz burada sona erecek.
Bu sefer seni yendim. Geçen sefer yenemedim. Hakkımı almaya geldim. Hakkımı almaya geldim. Hakkımı almaya geldim. Drill Peck. Surf. Poş. Foş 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 foş. Bum bum. Bam bam. Bum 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 bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Niye böyle bir şarkı söylüyorsun bak? Surf. Foşur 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 foşur. Çok zorlamayacağım. Hayır, şimdiden ölüyor. Olamaz, daha yaşamalısın.
Ya arkadaşlar ya. Ben şunları boşa mı aldım yani şimdi? Bekleyin göstereceğim. Sıradaki Pokemon'unu atsın da arkadaş.
Bak attı. Back. <laughs> Bunu kullanmayı unuttuğum için kaybettim var ya. İşte bu. TV bu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu oyunda cidden çok iyiyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil çan tarzı bir işaret çıkacaktır. Ona tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder derseniz tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.